Hüseyin, e, geçen evvelki yıl gelmiştin değil mi? Senin aracı yaptık.
İki yıl önce.
Sen aracı iyi korumuşsun ama biz de nispeten gücümüzün yettiği kadar iyi yapmışız. Şimdi e, bu araç e, yaklaşık olarak söylüyorum. Bence taştı. Diğer yerlerde de vardı.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ olun. Hoş geldiniz. Bunları çelik rötuş sistemiyle tamir edeceğiz. Şimdi sabahleyin diğer Passat'a baktın herhalde.
Evet.
Onu da X bir yerde tamir etmişler. Tekrar geri bize geldi.
İlyas Usta. Bak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ula İlyas Usta, İlyas Usta. Kurban ettim İlyas Usta kim?
Şimdi bunları çelik rötuş sistemiyle tamir edeceğiz. Doğuş ve yaratmak bize has değil. Ama bunu tamir etmek de bizim vazifemiz. Çelik rötuş olarak, İlyas Ateş olarak Allah-u Teala bize bu ünvanı layık gördü. Anlıyor musun?
Evet.
Biz de gücümüzün yettiği kadar bunların tamiratlarını yapıyoruz. İki tane patentim var bununla ilgili Hüseyin. Oradan gösteriyor mu?
Hı hı.
Şunları. Şimdi bazen öyle oldu mu diyorlar. Her çelik rötuş, çelik rötuş değil, her çelik rötuşçu da çelik rötuşçu değil. Bir normal arızalı yerleri yapıyoruz, bir de vatandaşların bozukluklarını tamir ediyoruz.
Bu işin
Bozukluklarını tamir etmek daha zor oluyor bize. Bilmiyorsanız yapmayın. Her şeyi yapmak zorunda değilsiniz. Ben de değilim. Ben hiç galericilik yapmadım. Ne bileyim elektrikçilik yapmadım. Ne bileyim tamircilik yapmadım. Lastiğim patlar, arabayı olduğu yerde bırakırım, birini gönderirim. Kardeş bunun arızası var böyle böyle, git onu tamir et diye. Herkes işini yapsın. Bak herkes işini yaparsa orada mutluluk olur. İş döner. Herkes her işi yapıyor bizim memlekette. Elindeki çelik uyumlu değil. Kendinin ustalığı yetersiz. Kardeşim yapmayın. Ha bir de bunun yanında kalaycı hesabı. Hem e, kendisi bilmiyor. Bir de sağda sağa sola <laughs> iş öğretiyorlar. <laughs> Anlıyor musun?
abi bu işin mucidi de ustası da sensin.
Ya Hüseyin böyledir. E, sokaktan geçen adama patent falan veriyorlar mı? E vermiyorlarsa o zaman bir şey var demektir.
Yok abi.
Tabii bir şey var da biz de çaba gösteriyoruz Allah var şimdi. Eğer bugün samimiyete Iğdır'dan adam, Çanakkale'den adam, Samsun'dan, Trabzon'dan, ne bileyim aklına gelen Türkiye'nin her yerinden adam buraya insanlar getirtebiliyorsak bu bizim bir şeylerimizin var olduğunu gösterir.
Kesinlikle.
İltifat marifete tabidir. Ben de marifet olmasaydı sen iki sene sonra geri gelir miydin? Sana soru soruyorum.
Kesinlikle ustam.
Onun için işimizi yapacağız ama sadece kendi işimizi yapacağız. Her işi yapmayacağız. Benim iş prensiplerim vardır. Yaşam, yaşam felsefem vardır. Hani insanların yaşam felsefesi olursa zaten bir tık ileriye gidiyor. Profesyonellik onun adı. Beni üç yüz altmış beş günün yaklaşık üç yüz elli günü burada görürsün. İlyas Ateş'i Allah ömür verirse hani sizlere hizmet etmekten hastalık ve ölümün haricinde pek bir şey engel olamaz. Yani sen e, diyorsun misalen Antakya'dan geldim. Ben de diyorum ki Antakya şurası. Yani Antakya şurası. Bunların her biri bir yerden geliyor. Biraz sonra da görürsün Sivas'tan geliyor adam.
Evet.
Ee, geçen hafta Iğdır'dan geldi. Anlıyor musun? Yani her birini bir yerden getirebiliyorsak, e bir de hem zaman harcıyor hem para harcıyor geliyor.
İşin gücün rast gelsin ustam. Bu işin mucidi sensin. Allah razı olsun.
Hamdolsun. Hamdolsun. Bu birinci aşamaları yeterli. Biraz bekleyeceğiz. Üstünü doldururuz. Hüseyin'im teşekkür ediyorum.
Ellerin emeklerine sağlık ustam.
Sağ olasın.